Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu, aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Aranızda nasıl bir enerji var? Siz neyi bilmelisiniz? O sizi nasıl düşünüyor? Siz onu nasıl düşünüyorsunuz? Aranızda nasıl bir enerji gidip geliyor? Bununla ilgili deste seçmeli bir açılım yapalım. Gördüğünüz üzere iki tane destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur. Şimdiden dinlediğiniz için ve izlediğiniz için tabii ki de teşekkür ediyorum. Lütfen alma verme dengesini bozmadan beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum ve ben birinci desteden başlamak istiyorum. Birinci deste sahipleri için bir bakalım. Sizinle ilgili düşünceleri neler? Siz neyi bilmelisiniz? <clears throat> Aranızda nasıl bir enerji gidip geliyor? Evet, kupa beşlisi geldi. Aranızda küskünlük, kırgınlık, işte birbirinize kızdığınız, umutsuz gördüğünüz bir durum olma ihtimali çok çok yüksek. Birbirinize kırmış olmak, işte birbirinize incitici sözler söylemek veya ilişkinin ilerisini kaydedilemeyecek kadar abarttığınız durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradaki burç gruplarından bahsedecek olursam, Koç burcu burada, Aslan burcu burada, Terazi burcu burada. Koç, Aslan ve Terazi burcu olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama bu burçlar temsil ediliyor. Şöyle destek kartları da atalım ve başlayalım açılımımıza. Bir bakalım. Sizi unuttu mu? Siz neyi bilmelisiniz? Aranızda nasıl bir enerji var? Şu anki durumunuz nasıl bir konumlandırma? Hı hı. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak kupa beşlisinden zaten desteden kart seçerken bahsetmiştim. Aranızda kırgın, e, biraz menfaatinize, çıkarlarınıza uygun olmayan bir şekilde birbirinize davranmış olabilirsiniz. Birbirinize karşı biz olamayız, işte bizim aramızda engeller var veya işte birbirimizi çok üzdük, işte birleşsek tekrar mutluluğu yakalayamayız gibi bir algıya düşmüş olabilirsiniz. Bu noktada karşı tarafın sizinle ilgili hayal kırıklığı yaşamış olma ihtimali çok çok yüksek. Çünkü burada hayal ettiği durumlarla alakalı belki sizi yanlış tanıdığını düşünmüş olabilir. Veya siz onun işte beni yanlış tanıdı, ben bu hareketi yaptım ama işte bu hareketin sonucu nereye gider Tam olarak bilemedim dediğiniz bir durumdan geçmiş olabilirsiniz. İkinizin de arasında bir hayal kırıklığı, istediğiniz duruma gelememe gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir ki yanınızda kılıç altılısı geldi destek kartı olarak. Kılıç altılısı başka şehirlerde olmaktan da bahseder. Fiziki bir yoldan da bahseder ama ruhsal bir yolculuktan da bahsedebilir bazı durumlarda. Yani aranızda birbirinize karşı hiç sanki tanımıyormuş gibi davranışlar sergiliyor olabilirsiniz. Aranızdaki enerjinin koptuğunu düşün, düşünüyor olabilir bu deste. Çünkü ben bu destede hem hayal kırıklığı ile beraber sanki araya giren yersiz mesafenin uzadığını hissediyorum. E, ve siz de bunu hissediyorsunuz büyük bir ihtimalle ki aranızda gerçekten ilişkinin ileri akıbiyetini, nereye gidebileceğini tam olarak idrak edemediğiniz bir süreçte olduğunuzu düşünüyor karşı taraf. Baktığım zaman dediğim gibi aranızda işte yol mesafesi olabilir, birbirinize karşı işte restleştiğiniz sözler, kelimeler olabilir, işte aranız açılmış olabilir, tabiri caizse aranızda limoni bir hava esiyor olabilir. E, bu noktada bu aranızdaki bitemeyen veya bitmesine pek izin vermediğiniz sürecin artık değişim dönüşüm sürecine girdiğini söyleyebilirim. Dünya kartı geldi. Aranızda nasıl bir ilişki var bilemem. Platonik olun, ex partner olun, yasak aşk yaşayın. İşte aranızdaki durum size göre neyse, bu videoya nasıl bir şekilde denk geldiyseniz bu durumun evrimleşeceğini söylüyor kartlar. Yani aranızda bir ruhsal olgunluk yaşanabilir. Ee, belki bir erginlik noktası, yani ilişkinin artık biraz daha vizyonlaşması, hani duyguların artık daha canlı bir hal alıp işte umutların daha böyle yeşereceği bir zaman dilimine gelebilirsiniz. Çünkü dünya kartı biraz hayallerin gerçekleşmesinden bahseder. Bu destede çok hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Çok hiç tahmin etmediğiniz gibi bir insanla karşı karşıya gel- gelmiş olabilirsiniz daha doğrusu. Bu noktada ilişkinizin veya şu an bulunduğunuz durumun enerjinin birazcık daha değişim, dönüşüm evresine geldiğini söylemek çok çok mümkün. Çünkü orta hane geldi. Yani ortak gelecekte veya şu an yakın gelecekte böyle bir şey yaşama ihtimaliniz var. Yanında bir imparator kartı geldi. Karşı taraf size şu aralar hiç duygu, enerji, işte bağlantınızla ilgili çift ruh olabilirsiniz, ikiz alev olabilirsiniz. Hiçbir bağlantı enerjisi göndermiyor olabilir. Sanki hani aranızda gerçekten bir şeylerin bitip hani bir şeylerin artık hani bitmesi gerektiğine inandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Karşı taraf evet özgüvenli durup işte bir şeyleri incelemek, kendi hayatında da belli bir düzene oturmak. Çünkü imparator öyledir. Hayatında belli bir düzen olmalıdır ve o şekilde ilerlemelidir. E, kendi karakterinden ödün vermeden arka planda sizi düşündüğünü söylüyor kartlar burada.
Geçmişte yaşamak, yani geçmişteki olayları da aslında düşünen ve bu düşüncelerde boğulan ama fakat dışarıya bunu hiç belli etmek istemeyen, biraz duyguları saklı, işte kartlarını kapalı oynayan bir kişi olabilir. Siz ne kadar açık, e, vurgun bir şekilde oynamış olsanız da karşı taraf kapalı kutu imajı sergiliyor olabilir ki güneş kartı bunun yakın zamanda biteceğini de söyleyebilirim. Yani aranızda evet çok fazla hayal kırıklığı var. Bunu söylemeliyim. Destenin başından beri hayal kırıklıkları, işte söylenemeyen sözler, itiraf edilmemiş cümleler, işte karşı tarafın duygularından habersiz olarak onu bekliyor olmanız. Aranızda ciddi anlamda keskin bir dönem geçmiş olabilir ama bunun artık tatlıya bağlanacağını, belki güneşin açacağını, hani aranızdaki o kötü enerjinin biteceğini söylüyor destenin sonundaki gelen kart çok güzel. Bir büyük arkana kartı ve bu büyük arkananın güçlü bir kartı. Yeni başlangıçları, yeni temellerden bahseden bir kart ki masumiyetle geldi. Eğer aranızda güvenle alakalı bir sıkıntı varsa, yani siz bu kişiye karşı çok güvenemiyorsanız, sadakatsiz olduğunu, yani çok böyle iradeli bir karakter olmadığını düşünüyorsanız bununla ilgili de size samimi ve içten bir itiraf gelebilir ve bununla ilgili bir duyum da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Alma verme dengesini bozmamak adına videomu beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İkinci desteğe geçiyorum. Evet, ikinci deste sahipleri sizin için de bakalım neler düşünüyor? Aranızdaki enerji nasıl? Neyi bilmelisiniz? Evet, bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bütün kartlar ateş. Yani değnek serisinden geldi. Koç, Aslan, Yay burçları bu videoya denk gelmiş ve bu desteği seçmiş olabilirler. Hiçbir tane farklı bir enerji kartı gelmemiş. Hepsi ateş. Yani aranızdaki enerji bağlantısı bitti mi diye soruyorsanız hayır. Hatta e, alevlenmek için belli bir süreyi bekliyor olabilir. Bunu söylemeliyim. Şöyle kartlarımızdan da seçelim, destek kartlarımızdan.
Evet, başlayabiliriz. Dediğim gibi burçlardan bahsettim. Ateş grubu çok yoğunlukta. Hiç farklı desteden, yani işte farklı gruptan kart gelmemiş. Bunu belirtmek isterim. Aranızdaki enerji hala devam ediyor olabilir. Tutkular çok, arzular çok yoğun bir şekilde ilerliyor olabilirsiniz. Şimdi bakalım karşı tarafın sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? İlk olarak değnek onlusu gelmiş. Şimdi kişinin hayatında e, sorumluluğu olduğu, böyle hayır diyemediği, işte kendinin de birazcık e, meziyetsel olarak e, yorgun düştüğü bir meselesi olabilir. Yani bu kendinin kişisel hayatı da olabilir, özel hayatı da olabilir. İşte sizinle, sizinle alakalı ilerleyemediği veya hayatındaki yorgunluklarından dolayı bir ilişki ciddiyetini kaldıramayacak bir pozisyonda olabilir karşı taraf ki sizinle alakalı bir seçim yapmamak veya hani işte bir seçim yapıp da hani işte o seçimin altında ezilmemek adına büyük bir çaba sarf ettiğini görüyorum ki burada değnek kralı özgüvenli birisinden bahseder. Çok böyle özgüveni yerinde, işte kimseden böyle işte dirayet almayacak, kimseden itimat almayacak, kendi koşullarıyla ilerlemek, ilişkiyi yönetmek, biraz çapkın, karizmatik, şeytan tüylü bir karakter olabilir. Sizi etkilemeyi seven veya bu etkisini sizin üzerinizde göstermeyi seven bir karakter olabilir. İlişkinize vizyon katacaksa da bu birazcık kendi özgüveninden kaynaklı olacaktır ve bunu bilmenizi istiyor aslında karşı taraf. Çünkü biz bir ilişkiye başlayacaksak veya ilişkimizi güzel bir seviyeye getireceksek bu birazcık da benim dirayetimle veya benim irade gücümle, hani biraz otoriter yapayım, yapımla alakalı ilerlenebilir diye düşünüyor açıkçası ve özgüvenli. Bunu söylemeliyim. Yani duygularını göstermek veya duygularını hissettirme konusunda daha tutkusal yaklaşacaktır. Örnek veriyorum, fiziksel olarak sizi çok çekici bulduğunu söyleyerek belki bu kişinin ya acaba beni sevmiyor mu, dış görünüş olarak mı beğeniyor mu gibi bir algıya düşebilirsiniz. Çok fazla ateş kartları var. Tekrar dikkatinizi çekerim. Bu kişi sizi beğeniyor olabilir yani. Değnek ikilisi geldi. Bu kişinin hayatında belli bir konumlandırma olabilir. Bir yerin yöneticisi, patronu, işlevsel olarak yüksek bir mevkide çalışan biri ise hayatında bir seçim yapmak veya sizinle ilerleme konusunda geri planda kalıyor veya seçim yapmakta birazcık daha uzak kalmayı tercih edip, yani tercih ediyordur mesela. Örnek veriyorum, işte hayatında zaten bir konumlandırma var. Şimdi bir karar almaktansa geri planda durmak daha iyi, olayları gözlemleyeyim, plan program yapayım gibi düşünüyor olabilir ki e, diğer ardından gelen kart değnek altılısı. Kişi zafer algısına da düşmek istiyor sizinle alakalı. Yani nedir bu zafer algısı? Sizi kazanmak, sizin değer algınızı yükseltmek veya sizin hayatınızda aktif olarak bir rol almak isteği içerisinde olduğunu ve değnek yedilisiyle beraber belki mücadele verecekse de, mücadelesini gösterecekse de bununla alakalı ciddi anlamda istediği konumlandırmaya gelmek istediğini, hatta bunun için belki eli ayağı daha böyle Kuytu köşe bir yerde yapabilir bunu. Bu nasıl bir cümle oldu? Bu biraz devrik bir cümle oldu ama şunu söyleyebilirim. Birazcık böyle deli cesareti, soytarı tarzı bir adım atabilir. Yani hiç beklemediğiniz, ya bunu da ondan geleceğini hiç düşünmüyorum dediğiniz bir hamle ondan geliyor olabilir. Bunu söylemeye çalıştım açıkçası. Çünkü bu kişi size karşı çok savunma mekanizmasında kalmış olabilir. Yani bu nedir savunma mekanizması? İşte size duvar örmüştür, hayatına dahil etmemiştir. Yani e, illallah ettiğiniz veya böyle hani ya bir duvarını yıkamadım veya bunun bu kişinin bir karakterinden ödün verdirtemedim dediğiniz bir noktada bu kişiyi aslında siz kazanmışsınız ama bunun farkında değilsiniz diyor deste. Şimdi burada aranızdaki enerji bağlantısı bitmemiş arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aktif olarak etkin bir rol alabileceğiniz bir evre yakın zamanda gelebilir. Ateş serisi gelmiş çünkü. Ateşler hızlılıktan bahseder. Belki hızlı iletişimler, hızlı konuşmalar, hızlı cümleler, işte birbirinize söylediğiniz aktif olarak ilişkiyi canlandıracak hareketlerde bulunabilir karşı taraf veya sizden ona karşı bir elektrik veya bir enerji akımı gidebilir diyebilirim. Burada değnek altılısı ve değnek yedilisi ard arda gelmiş ki destede de bu şekildedir. Değnek altılı, değnek yedili şekilde. Bazı şeyler zamana bırakılmış da olabilir. Örnek veriyorum. İşte bir doğru zaman algısı vardır. Bu geldiği zaman her şey ilişkide rayına oturacaktır. Ve sizinle alakalı da zaten bir seçim bu kişi yapmak zorunda kalacaktır büyük bir ihtimalle. Değnek ikilisi mutlaka bir seçimi e, arz ettirecek bir durumdan bahseder. Evet, bu kişinin hayatında belki belli bir sorumluluk, yükümlülük, değnek olmuş hayatında e, önünü alamadığı ciddi bir meselesi olabilir. Ama bununla ilgili de artık bir plan program yapıp aktifliğe geçeceğini söyleyebilirim. Evet, ikinci deste sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.